Bugün hepiniz hoş geldiniz. Bugün çok taşınacağız. Seni oynamıyoruz bayağıdır. Burada top sesi çıkartabilirim arkadaşlar. Çıkartayım mı? Çıkartmayanlar abone olsun. Ama size topu nasıl bayağı ses çıkartacağımı öğreteyim. Ama söylemeyeceğim. Nasıl çıkartılır. Bir kere çıkartayım mı arkadaşlar? Bakın duyuyorsunuz. Bekleyin, birazdan bekleyin. Gidiyoruz oraya. Duyuyorum. Hazır mısınız arkadaşlar? Olmadı arkadaşlar. Demeyin arkadaşlar. Şaka yap. Hadi artık söylüyorum. Gerçek bu arkadaşlar. Bakın arkadaşlar. Çok ses çıkarttım. Gördüğünüz gibi. Şimdi bugün hangi karakterle oynayacağız diyeceğiz. Engel. Kupamızı geliştiriyorum siz yokken. Bir tane arkadaşımla oynuyorum. İsim YP. İsim YP. Ama cidden karakterleri çok iyi. Geliştirmiş kendimi. O yapacağız bence. Allah telefondan. Öldürdük arkadaşlar, merak etme, öldürdük. Mal ya, mal ben yerde bal. Hata yaptım. Ne yapıyor bu arkadaşlar Allah aşkına? Yoo bakayım. Ya bu şey karakter değil mi ya? Efsanelerinde gizemli, evet gizemli. Çok iyi valla, o beni mahveder tabii ki arkadaşlar. Şimdi bugün bakalım ne varmış ne yokmuş. Arkadaşlar. Bakın nerede şey. <laughs> Olursa girebilirim ama. Arkadaşlar kararını size bırakıyorum. Tamam mı arkadaşlar? Söyleyeceğim birazdan, merak etmeyin arkadaşlar. Hepimi bilin de bir bölü hayır nedir? Size bölü çekmedim, kusura bakmayın arkadaşlar. Şimdi size Arkadaşlar bir saniye. Şimdi arkadaşlar yeni oluşturacağız odamız. Tamam mı arkadaşlar? Şimdi yaratıcı olacağız arkadaşlar. Düzgün ya. Arkadaşlar ben bir şey yaptım. Uğurlarla bir şey o beni yaratıcı yapıyor arkadaşlar. Ama biraz zorla başlıyor arkadaşlar. Gibiniz. Bir saniye. Bir şeye bakıyorum hemen. Arkadaşlar yaratıcı dedim. Aa arkadaşlar onda yaratıcı şey var. Arkadaşlar bir saniye hemen gidiyorum. Ha, arkadaşlar. Aa, çalıştı arkadaşlar. Yupi. Arkadaşlar bu bize lazım. Hemen bunu kasma kayıp yapalım. Çünkü bu bize lazım arkadaşlar. İstediğin kadar gelir bu arkadaşlar. Size bu soru soracağım arkadaşlar. Bu şehrimize, yeni şehrimize ne yapabiliriz arkadaşlar? Onu düşünün. Yaratıcı olmak istiyorum. Arkadaşlar yaratıcıda elmas alabilir miyim? Onu söyleyeceğim. Hatta başkan kuralları yapacağız arkadaşlar. Ama arkadaşlar da olsaydı çok iyiydi. Kapatalım arkadaşlar. Kimse görmesin yine. Artık yaratıcıyım arkadaşlar. Yuppi. Ne güzel arkadaşlar yaratıcı olmak. Hem de yeni şehrimize bir şeyler yaparız arkadaşlar. Hepimiz birlikte. İyice böyle kapatalım ki adamlar görse bittik. Arkadaşlar vallahi çok güzel yaratıcı oluyor. Böyle video çekeceğim artık arkadaşlar. Bu köy gelişmeyi bir bölümümüze başlayacağız arkadaşlar.
Köy giriştim arkadaşlar. Burayı kapattık arkadaşlar. Şimdi ne yapacağız dersiniz? Düşünün. Bence önce bir tane şey yaparım, sonra size bakıyorum yarısını. Tamam mı arkadaşlar? Hemen de yapacağım. Söylüyorum. Polis yapabiliriz ama. Arkadaşlar hemen söyleyeceğim. Arkadaşlar polis olabilir, itfaiye olabilir, ambulans, hastane olabilir. Ama şu olabilir mi ya? Aha arkadaşlar hemen buldum. Tamam arkadaşlar hemen de yapıyorum. Söyleyeyim mi arkadaşlar size? Hemen de söylüyorum arkadaşlar. Tabii ki kılıç ya arkadaşlar. Kılıç alacak ya. Böyle kılıç alacaklar sürekli. Hem de yani en güçlü kılıçlardan alacaklar. Hızlıca yapacağım arkadaşlar çünkü zaman yetmeyecek. Arkadaşlar ben bunu yaptığımda sizin karşımda olabilir miyim? Arkadaşlar bakın bitirdim. Şimdi ama biraz elmas alabilirmişiz arkadaşlar yani. Ne güzel arkadaşlar. Arkadaşlar ne güzel ya. Yaratıcı bitti. Diyecektim arkadaşlar.